Merhabalar, Medyascope Spor ekranlarına hoş geldiniz. Ben Yahya Kemal Bugün değerli konuğum Sarper Günsel ile 2024 Tour de France konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz. nasılsın? Merhaba Yahya Kemal, iyiyim sağ ol, sen nasılsın? Ben de iyiyim abi. Direkt şeyle başlamak istiyorum. Yani 100 yıl aşkın süredir belki de ilk kez, belki de değil de ilk kez Paris dışında sonlanacak 2024 Olimpiyat oyunlarından dolayı. Bir de son etap zamana karşı etapla sunacak. Bu da en son 18, 1989'da olmuştu. Neler söylemek istersin? Evet, yani bir üçüncü ilk kez daha olan var. O da ilk defa İtalya'dan başlayacaktır. Öyle de bir tarafı var. Üç tane, yani iki tane ilk olacak. 111. kez koşulacak olan Fransa turunda. Biri dediğin gibi Olimpiyatlar ve Paralimpik Olimpiyatlar nedeniyle Paris'te bitemiyor yarış. O nedenle son 3 etabı Nice bölgesinde yani Güney'de, Güney Alpleri ya da evet Güney Alpleri'nde Nice civarında bitecek. Onun dışında dediğim gibi son etabın zamanı karşı olması özellikle 1989'da o Laurent ile la, Greg LeMond'un arasında sadece 8 saniyeyle biten Fransa turundan bu yana ilk defa olması o heyecanı yaşatıyor. Özellikle de Jonas Wingergaard ve Tadej Pogacar gibi iki adam varken. Bir de tabi ee, İtalya söz konusu. İtalya'dan e, başlayacağız. Orada da böyle enteresan e, küçük detaylar var. İşte Cesenatico'dan başlıyor ikinci etap. Orası Marco Pantani'nin ülkesi. Üçüncü etap Tortona'dan geçiyor. Orası Fausto Coppi'nin öldüğü yer vesaire. Ee, böyle güzel, ilginç bir etap, ee, ilginç bir e, yarış. Ee, bu parkura baktıkça. Ee, değişik bir şey gördüm. İki tane farklı şey gördüm. İlgini e, bilmiyorum senin de çekmiştir bence. Bir kere çok sert gözükmüyor. Yani şöyle baktığın zaman öyle çok yüksek dağlar e, bir tane e, Çim'de Rabonet var e, 2800 metre ama o da son taraf, son bölümde. Onun dışında mesela Galibya çıkılıyor dördüncü etapta ama e, hemen geçiyoruz. Çok fazla e, sertlik yaşamadan geçiyor. İlginçti. E, ama eee Sanki 2023 Fransa Turu'nun ilk üç etabı yani Bask bölgesindeki etaplar gibi bir İtalyan bölgesi etapları yapılmış onu demek istiyorum. İlk etap biliyorsun Floransa'dan başlayıp Rimini'de bitiyor ve e, yedi tane kategorize yokuş var. O yedi etapta yedi kategorize yokuşta e, 209 kilometrede 3600 metre irtifa çıkılacak. Dolayısıyla ilk günden böyle enteresan bir e, yani kaçışa mı gider e, genellikle Asmancılar ya da Emirates o etabı kontrol etmek ister mi istemez mi? Bunlar, e, bunları görmek ilginç olacak açıkçası. E, onun arkasından bir ikinci etap e, Bologna'da bitiyor. Cesenatiko'da e, başlayıp Bologna'da bitiyor. Ve Bologna'da meşhur Cirodella Milia'da gördüğümüz Sanluko yokuşu çıkılıyor iki kere ama... E, ...Cirader Limilya'nın tersine... ...zirvede bitmiyor, iniyoruz... ...şehrin içinde bitireceğiz Bologna'da. E, e, bu arada... E, ...üçüncü etapta mı? İkinci tabii. E, üçüncü etapta da, e, ilk etapta bir de... ...San Marino'ya geçiliyor biliyorsun. E, evet. Üçüncü etap sanıyorum ilk sprint etabı olacak... To şeyde e, ...Torino'da biten. Dördüncü etapta da... E, ...Alp'e hemen dağ. geliyor. Evet, evet. evet ilk evet. daha etabı Çok sert değil ama... ...yine de Galibya'nın çıkılacak olması ilginç Yani Galibia çıkılacak. Ondan önce iki tane daha yokuş var. Özür dilerim. Şimdi gözlüğümü takayım. E, sestrier var. E, Pinerara'dan başlıyor etap. E, Valivar'da bitecek. Önce sestrier sonra Montgenèvre var. Ve sonra da Galibia. E, en sert tarafından çıkılmıyor. Lotere tarafından çıkılıyor galibi Ama yine de yani Fransa turuna gelecek olan genel klasmançıların çok formda gelmesi gereken bir etap gibi gözüküyor. Dördüncü etaptan daha olay silkelenecek. Üçüncü etekta, etaptan sonra bence 5 ve 6 da yine sprint etabı gibi duruyor. Şöylece e, ve hemen arkasından bir ilginç şey. Fransa turunda iki tane bireysel zamanı evet. karşı var. Yani yedinci etap ee, bireysel zamana karşı ilk olarak. Evet. Yedinci etap e, bireysel zamana karşı son kısmında galiba bir buçuk kilometre yüzde altı yüzde yedilik bir e, yokuş olduğu söyleniyor tam bir düz değil ama daha onun profil açıklamadı. Bu arada 10 ya da 11 etapın profilini açıkladı ASO. Geri kalanı açıklamadı Evet evet 7 henüz açıklanmadı. Onun nasıl olacağı tam belirgin değil. Daha sonra 8. etapta da yine galiba spin vardı. Evet. Öyle gözüküyor. 8. etapın bir özelliği de şeyde bitiyor etap. E, Colombia'yla diye bir yerde bitiyor. Orası da Fransa turu tarihinde işte kötü hava vesaire olmadan ilk bir, bir kez sadece o dönemki yarış organizatörü Jacques Godet yarışı Kolomb ile durdurmuştu çünkü orada emekli Fransız e, cumhurbaşkanı General Charles de Gaulle e, emekli olduktan sonra orada yaşıyordu. Onu bütün e, şey e, nedir adı e, Peloton e, selamlamıştı beyefendi de çıkmıştı. Ee, onlar birbirlerine işte o meşhur hani e, hoş geldiniz filan falan yapıp gitmişlerdi. Onu tekrar bir anacağız herhalde. Kolombi Belediyesi'ye Sonra da enteresan bir evet. şey var. Dokuzuncu o... etap. Yani paris andıran parke taşlı 14 sektörlü bir etap Par var. Parke değil ama gravel. Yani gravel yani. Yani tamam. parke yok, bu sefer pave yok. Pave yerine size evet. e, toprak yol veriyoruz dediler. Truva'dan başlıyor, Tur, yine Truva'da bitecek. Yani Troyes diye yazılıyor. Bizim Truva dediğimiz, Fransızca'da da Truva diye okunur zaten. E, Truva'da başlayıp Truva'da bitiyor. Aslında bir bizim Fransız turunda da çok görmediğimiz bir şey bu. Yani bir kentte başlayıp yine o kentte yarış bitirmek zamanı karşı olmadıkça ama. E, 199 kilometre, 14 tane galiba e, toprak bölge var. O toplamda da 32 kilometre. Özellikle Yumba Vizma'nın ya da yeni adıyla ne olacak? Vizma e, Renta Bike mi? Öyle bir şey. Liza Bike. Vizma Riza Bike takımı biraz itiraz eder gibiyim. E, göreceğiz nasıl olacağını. İlginç olacağını düşünüyorum e, Truva etabının. E, özellikle bir lastik patlatırsa büyük problem olabilir. E, bir önemli kısmı da bu gravel kesimin son 30 kilometrede sıklaşacağı. Evet. Yani dolayısıyla yarışın son kısmının daha heyecanlı geçeceğini söyleyebilirim. Son 30-40 kilometrede 7 tane sektör var O da ilginç. sonra, evet oradan sonra dinlenme günü var Orleans'ta. Sonrasında da yine bir sprint etabı 10. etap. Evet. evet. 11. O da sprint etap. etabı. 11. etap Masif Santra'da gidiyoruz. Ee, evet. Fransa turu Masif Santra'da şöyle böyle bir 10 sene önce tekrardan keşfetti ve çok hoşlarına gitti. Çünkü orada böyle normal gözüken etaplar bile çok sert hale gelebiliyor. Bu 11. etap öyle. Lorient'da bitecek galiba. Ee, evet. 211 kilometreli. Evolébin, ee, Lorient, Le, Lorient, Le, Lorient, özürüm, Lorient değil, Le Lioran, özür dilerim. Lorient tabii ki Atlantik kıyısında alakalı. Le Lioran etabı. E, son kısmında 3 e, tane kategorize hatta 4 tane kategorize yokuş var. E, çok sert geçebilir, çok yorucu geçebilir. E, bu arada 3.492 kilometre koşulacak Fransa turu. 52 bin metre irtifa var. Biraz iftifası azalmış gibi gözüküyor ama azaldığı sürede de mutlaka çok daha sertleşiyor. Dolayısıyla 11. etap e, ilginç olacak. Burada 2016'da yanlış hatırlamıyorsam Greg Van Avermaet bir etap kazanmıştı diye hatırlıyorum. Sonra 12-13 var. Bildiğim kadarıyla şey sprint olacak gibi. Tabi bu parantez içinde bunların hepsine sprint diyorum. Çünkü e, e, bunların bir kısmının 7 ya da 8 tane sprint etabı olduğunu söylüyor ASO. Ama e, sprintte bitmeme olasılıkları da var hepsinin. Yani, pa yani kaçışa gidebilir? Gibi. Evet yani e, kimlerin neyi takip edeceği ya da ne bileyim mesela. İlk hafta bütün sprint etaplarını van Philipsen kazandı diyelim, diğer sprint takımları bu sefer çalışmayacak kaçışı geri getirmek için filan. Böyle enteresan taktikler ya da enteresan senaryolar da bizi bekleyebilir yine. Ama bu iki etaptan sonra da direkt 14. ve 14 15. etaplar bence genel klasmanın ayrılmaya yaklaşacağı etap. Yani burada belirlenebilir. Sen ne, ne düşünüyorsun bu iki etapları ilgili? Evet, Pirene'lere gelmiş olacağız çünkü. Bir tanesi Podan başlıyor. saint Risulan risoulon e, bitecek. Üç tane arka arkaya yokuş var. turmale onun arkasından e, Urquette d'Ancissan ve en sonunda da e, Plade'de e, bir o var dediğim gibi. Onun arkasında da Plateau de Bey var. İkisi de e, genel klasmanı doğrudan etkileşmesini beklediğimiz e, etaplar olacak ama ben bu Fransa Turu 2024'ün biraz sanki cirodan da e, bir şeyler aldığını düşünüyorum. Çünkü son haftaya baktığın zaman hakikaten çok hain bir son hafta var. Yani e, o kadar hain ki son hafta neredeyse bu 14 ve e, e, 14 ve 15'i sanki böyle unutturacak gibi duruyor. Çünkü evet. 16 hemen bir sprint etapıyla başlıyor. Nim'de bitecek olan bir sprint etabı. Son haftadan bahsediyorum artık. Ama onun arkası e, sert gözüküyor. Güney Alplere geleceğiz, Deniz Alplerine geleceğiz. 17'den itibaren 18, 19, 20, 21 nefes aldırmayacak yani. İstiyorsan onlara biraz gidelim. Bu 17'de şey var, süper de bitecek ve genel klasmanı yine etkileyebilecek son bölümünde, son 30 kilometresinde 3 tane kategorisi yokuşka var ki Bunlardan e, Kolde Bayar 7 kilometre %7, e, Kolde Nuvaya 7,5 kilometre %8,5. Bunlar hakikaten sert yokuşlar. Çok büyük irtifa yok ama sert yokuşlar. Ve Süper Devolü'yü o da 4 kilometre %6. Mesela 4 kilometre %6'ya gelmeden önce muhakkak e, büyük ataklar göreceğiz. Tabii o ana kadar genel klasman nerede olacak, nasıl olacak çok onu bilemiyoruz. Yani hangi durumda çok onu bilemiyoruz ama 17, 18, 19, 20 ve tabii 21. Yani 18'de şey var. 18'i 18 şimdi etap. anlattık. Sprint evet. galiba 18, değil mi? 18 şey gözüküyor. Onun profili açıklanmadı abi. Ama engebeli bir etap. Yani direkt sprint değil de ha, Kaçışa gidebilir azar. Evet. Ya gidebilir. Kaçış, kaçaklara gidebilir. Evet. 17 güzel 19 işte bu izola 2000 denen etap Onun ortasında çok yüksek irtifalar var yani e... en yüksek irtifa zaten 2800 metre Evet 2800 metre. zindir, zindir. ona çıkılacak Ondan önce kolde var var e... ve sonra da İzola 2000 e... kayak merkezi İzola 2000'e çıkılacak. 16 kilometre yüzde 7.1 hakikaten serp e... 19 öyle. 20 yine çok sert. 20'de de e, galiba geçen sene yanlış hatırlamıyorsam Paris, Paris'te e, Pogacar'ın kazandığı Col de la Cuyol çıkılacak ama en son olarak. Onun öncesinde 3 tane yokuş var. Bir tanesi e, Col de Braus, diğeri Col de Turini. E, Güney Fransa'da bisiklete binen herkesin bildiği meşhur Col de Turini. Aynı zamanda e, Monte Carlo Rallisi'nde de arabaların çok geçtiği bir yer. Ondan sonra Koldele-Kolmian var. Ee, mesela Turin'in 20 kilometre %5.7. Yani çık çık bitmez yani. bir Yaklaşık 50 dakikalık bir yokuş sonuçta. Koldele-Kolmian ee, 7.5 kilometre %7. Ve en sol Kuyol'de 15.7 kilometre %7.1. Hakikaten şimdi... Baba Dağı'dan sonra biz bunları evet. pek sallamıyoruz ama <laughs> kazın ayağı öyle değil. Burada 3200 kilometresi geçilmiş olacak yarışın bacaklarda hakikaten çok zor olacak ki son gün bir de bir zamana karşı var yokuşlu bir zamana karşı. Zamana karşı da iki tane tırmanış var. Birisi La Turbi, diğeri Col d'Eze tırmanışları. Evet. Yani e, La genel klasman, yine... Hı -hı. Yani genel klasman buraya kalırsa net şekilde belirleyici olacak ama Kalamayabilir bu son haftadaki yoğunluktan ötürü. Kalamayabilir, kalmasını çok isterim. En çok isteyeceğim şey tabii dört kişinin de yani tabii teorik olarak konuşuyorum yani Wingegaard, Guard, Pogacar, Roglic ve Evenepoel'un hani böyle 35-40 saniyelerle ya da bir dakika içinde sıralanıp bu son etaba başlamaları mükemmel olur. Doğrudan koldertür bir Nissin en meşhur yokuşlarından biri. Onun arkasında Koldez yine e, zamana karşılarda çok çok iniyor biliyoruz. Ve ondan sonra da Koldez çıkıldıktan sonra Nise e dönülecek. 35 kilometrelik bir toplam etap. Tabii orada bir de şu karar var. Yani bu etabı zamana karşı bisikletiyle mi çıkacaklar? Yol bisikletiyle mi geçecekler? yarısında değiştirecekler mi? Onu da şu anda çözemiyorum da. Yani bakıyorum profile ama profil yetmiyor. Yolların ve inişin nasıl olduğu da çok önemli olacak. Ee, o da e, açıkçası e, daha karar veremediğim şeylerden bir tanesi e, ama bunları işte Dastamp 8 abi 240 gün var e, yarışın 241 evet. gün var bunları görmekte güzel olacak diye düşünüyorum tamamdır abi etapları değerlendik Bir de son olarak bu iki zamana karşı 59 kilometre olacak Hani bunu geçtiğimiz sene Ciroda görmüştük Fransa galiba ilk kez böyle yani uzun zaman sonra ilk kez böyle bir şey kalkışıyor bunu nasıl değerlendiririz? Uzun zaman sonra tekrar e, hem zamana karşı mesafesini arttırdılar hem de iki etap birden yaptılar. E, o anlamda biraz e, İtalya turuna öykünüyorlar gibi. İtalya turunda hatta bu sene onlar 79 kilometreye ne çıkardılar yine iki etapta zamana karşı. Zamana karşılar çok sıkıcı diye mesafeleri azaltılmıştı fakat yeni bir trendle tekrardan arttırmaya başladılar. E, tabii bu saf e, yokuşçuları eliyor birer 59 kilometre ama Wingegard, e, Roglic, Ogaçar bunların hepsinin zamanı karşıları iyi olduğu için burada da kendilerini göstermelerini bekliyoruz. Onun dışındakileri açık olmaktan çıkıyor yarış ne yazık ki yani karapazların. İşte ne bileyim ben. Geraint Thomas yarışacak mı bu sene? Yani Geraint Thomas'a e yine uygun ama e, onun yokuşlarda nedir durumu? Biraz daha böyle herkesin kazanabileceği bir hale getirmeye çalışıyorlar gibi. E, ama e, ilginç bir yarış olacak. Erken başlıyor. 29 Haziran'da başlayıp 21 Temmuz'da bitecek. E, bu arada tabii birçok dedikodu da var. E, Pogacar'ın ya da Remco'nun Ciro Tour dublesi beraber yarış yarışmayacağı konuşuluyor ki bir hafta daha yaklaştılar neredeyse birbirine. İkisini birden koşmak zor olur. E, Pogacar Ciro'yu kazanmak üzere koşarsa e, tura başka bir amaçla gelebilir. Genel klasman değil daha çok etap kazanmak için gelebilir. O zaman da yarış hakikaten e, yani havai evet. fişekler patlamış gibi olur. Çünkü Emirates'te e, Adam Yates de var. İşte, e, Portekizli çocuğun adı neydi? Almeyda da katılmak istiyor tura mesela. E, evet, e, Joao Almeyda da katılmak istiyor. Orada da enteresan var, enteresan işler var. E, Roglic zaten Fransa turu koşmak için kendi e, Dünya Nüklei takımından ayrılıp Bora Hansgrohe'ye gitti. E, güzel hikayeler bizi bekliyor, öyle demek lazım. E, şimdilik başka tabii bonus saniyeler var yeni bir sürü etapta 8-5-2 saniye. Onları büyük ihtimalle yokuş etaplarında e, finişe yakın yerlere koyacaklardır. Onları kapmak önemli olacak. Yani bonus saniyelere e, gidebilir iş. 8 tane düz dedi. 4 tane kaçta e... zir zir yani. zir yani Zirve finişi var. Evet değil mi? 4 zirve finişi var. 7 tane gibi. dağlık evet. etap var. E, eskiden 6 7 8 8'di bu zirve finişleri. Artık sayıları azaldı. E yokuş çıktıktan sonra inişle bitirmeyi tercih ediyorlar daha heyecan olacağı için. Evet abi şey söylentisi de var. Onun son durumunu bilmiyorum ama Jumbo'yla iniyorsun. Birleşme söylentisi de vardı ama o galiba suya düştü o proje. Suya düştü gibi duruyor. O suya düştü. Ee, suya düşüyor ya da ama suya düşerse e, e, şey Jumbo diyorum. iniyorsun çok e, sporcu eksiği var. Onları nasıl tamamlayacak onu bilmiyoruz. Ama her şey olabilir. Bu arada yeni bir lig kurulma şeyi var. E, özellikle Jumbo Vizman'ın genel müdürünün başlattığı bir e, bu e, risk sermayesi gruplarını çekip e, bir başka e, yarış formatı ve yarış sistemi kurmayı amaçlıyor. Ama tabii orada en büyük handikap ASO. ASO ile bunu bir şekilde kotarmaya çalışacaklar gibi duruyor. 2024 oldukça e, heyecanlı geçecek gibi. hoş 2023'te de hala e, pist yarışları devam ediyor ama yol yarışlarını şöyle bir geri çektik Ocak Ocak sonuna kadar e, Avustralya'daki turda andıra kadar. Ama işte bu gibi şeylerle e, biz garibanların çenesini yormaya devam ediyor bisiklet sporu. Evet yani turda şey de çok kritik olacak. Yani geçtiğimiz sene Pogacar sakat gelmişti. Yani iki aylık bir sakatlığın ardından. Bu dört büyük bisikletçinin de ne durumda geleceği belirleyici oluyor. Hangilerinin gelip hangilerinin gelemeyeceği. Başka eklemek istediğim bir şey var mı abi turlayı? Yani şu anda da tabii 8 ay var. E, Kimse yani umarım herkes e, ideal hazırlığıyla gelir ve nefis bir yarış izleriz. Ama maalesef öyle olmuyor. İlla işinden birine bir şey oluyor. Önemli olan süreçtir, sonuç değildir. Biz yola odaklanalım. Fransa turu zaten bir şekilde kendini sevdiriyor. Sonra 2-3 yıldır çok heyecanlı geçiyor. Mühim olan Fransa turuna giderken ki e, yarışlardan da zevk almak, keyif almak. Aman abi teşekkür ederim. Bizi izlediğiniz için de teşekkür ederiz. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.